Merhaba sevgili dinleyiciler. 98.6 Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Radyosu'na Belirli Günler ve Haftalar programına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Hilmi Ataseven bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Kendinizden ve uzmanlık alanınızdan bahseder misiniz bizlere?
Evet, ben Profesör Doktor Hilmi Ataseven, Sivaslıyım. Şu anda Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekan Vekili ve yine aynı üniversitenin rektör yardımcısı olarak görevimi yapıyorum. İlk orta öğrenimimi Sivas'ta tamamladım. Ailemin yanında kalmak için yüksek öğrenimde, yani tıp fakültesinde Sivas'ta okudum. Sonuçta okuduğum üniversitenin hem fakültesinde hem de üniversitenin kendisinde yönetici olarak çalışmaktayım. Bundan dolayı çok mutluyum, onurluyum. Bana bu fırsatı veren aileme, devletime çok teşekkür ediyorum. Allah'a hamdolsun ki Sivas'tayım.
Evet, sevgili dinleyiciler, bugün burada bir araya gelmemizin asıl nedeni 14 Mart Tıp Bayramı olmasıdır. 14 Mart Tıp Bayramı nedir? Ne zamandan beri kutlanıyor hocam?
Evet, bugün 14 Mart Tıp Bayramı. Daha önceleri Tıp Günü, Tıp Bayramı bir gün olarak 14 Mart olarak kutlanmasına rağmen son yıllarda özellikle 70'li yılların ortalarından sonra Tıp Haftası olarak da kutlanıyor. Bir takım etkinlikler hafta içinde yayılmış oluyor. Tabii bu haftada ve günde özellikle tıp eğitimine katkı veren, tıp eğitimini, tıp mesleğini icra eden hekimlerimizin ve diğer sağlık çalışanlarının günlerini kutlamış oluyoruz. Onlara verdiğimiz değeri ve önemi anlatmış oluyoruz. Ve beraberinde yine tıp gelişimine de bir katkı sağlamış oluyoruz. Bunu hem toplum olarak hem meslek sahipleri olarak hep beraber koordineli bir şekilde yapıyoruz ve yapmamız da gerekiyor. Bu sayede hekimlerimizi ve diğer sağlık çalışanlarımızı da onurlandırmış, onları motive etmiş ve sahada insanımıza daha çok katkı vermelerini sağlamış oluyoruz. Söylediğim gibi sadece sağlık hizmeti sunumuna değil, aynı zamanda tıp biliminin gelişmesine de katkı sağlamış oluyor. Ama bu sadece tıp uygulayıcılarının, sağlık çalışanlarının günü anlamında değerlendirmek yanlış olur. Çünkü bunun bir tarihi geçmişi var ve bu beni ve tıp mensuplarını onurlandıran, mutlu eden bir olay. O da şöyle, 2. Mahmut döneminde 1827 yılında ilk Modern Tıp Okulu kuruluyor ve bu eğitim faaliyetlerine devam ediyor. Bu tarihi baz alarak tıbbiyelilerin bir hareketi var, bir organizasyonu var. Bu da bizi söylediğim gibi çok onurlandırıyor. Şöyle ki İstanbul bildiğiniz gibi bir işgal altındadır 1919 yıllarında. O zaman tıbbiyeli gençler, tıp öğrencileri bir eylem yapmak isterler, bir protesto yapmak isterler ama bunu o zamanki işgal kuvvetleri buna müsaade etmez tabii ki. Bunu da o gençler özellikle Hikmet Boran, Doktor Hikmet Boran ismindeki tıbbiyeli, yanılmıyorsam tıp 3 öğrencisi o zaman, bir bahane uydurmak isterler. Bunu da biz daha önceden işte ilk modern tıp okulunun kurulduğu günü, yani 14 Mart'ı tıp bayramı olarak kutluyoruz bahanesiyle işgal güçlerinden izin alırlar. Onlar da buna müsaade ederler. Tıp bayramı, tıp günü kutlanacak diye. Ama o gençler ve devrin ünlü doktorlar da olaya katılarak o gün okulun iki kulesi arasına büyük bir Türk bayrağını asarlar ve böylece işgali protesto ederler. Emperyalizmi protesto etmiş olurlar. O yüzden bizim için bu anlamda kutlu bir gün, kutsal bir gün. O işgalin olduğu yıllarda Türkiye'nin kurtuluşuna bir umut olduğu için Türkiye'nin Anadolu'nun kurtuluşuna atılan bir imza olduğu için anlamlı ve söylediğim gibi tekrar oluyor ama onurlu bir gün. Bu günü esas alarak Türkiye'de bu 14 Mart Tıp Bayramı kutlanmış oluyor. Bu diğer ülkelerde böyle değil. Tabii doktor günü olarak kutlanan günler var. İşte İran'da İbn Sina'nın doğumunu baz alıyorlar. Amerika'da hani anestezinin ilk uygulandığı günü baz alıyorlar. Hindistan'da onların meşhur doktorun aynı ölüm ve doğum ve ölüm günleri aynı güne denk gelen bir günü merkeze alıyorlar. Ama hepsi farklı tarihlerde kullanılıyor. Türkiye'de de bir ara işte Cumhuriyet'in ilk yıllarında bir 12 Mayıs olarak kullanılmış, kutlanmış. Ama daha sonraki yıllarda bu 14 Mart olarak gerçek gününe ulaştırılmış oluyor. Tekrar ediyorum, bu çok onurlu bir şey, bir milli bir durum ve duruş olduğu için mutlaka hatırlanması ve hatırlatılması gerekiyor. Bunu hem sağlık çalışanlarına, hem özellikle öğrencilerimize, hem diğer sağlık çalışanlarına, tıbbiyelere, hem de vatandaşlarımıza özellikle vurgulamamız ve yaygınlaştırmamız gerekiyor. Şöyle zannediliyor, 14 Mart işte doktorların eğlence günü gibi anlaşılıyor. Bu öyle değil. Milli bir duruşun her zaman olması gereken milli bir duruşun sembol bir örneği olduğu için özellikle bunu ifade etmem gerekiyor.
Hocam, tıp alanında çalışırken karşılaştığınız zorluklar hakkında neler söyleyebilirsiniz bizlere?
Ve tabii tıp Yani hekimlik yapmak onurlu ve mutluluk verici bir şey. Özellikle bu mesleği uygularken bir takım kendimizi mutlu edeceğimiz sonuçlar elde edebiliyoruz. Yani bir insana dokunmak, onun sağlığına katkıda bulunmak, çok kritik anlarında uygun müdahalelerle Allah'ın izniyle onun geri hayata dönmesini, sağlığına kavuşmasını sağlamak çok anlamlı, çok da mutlu edici bir şey. İşte benim özellikle branşım gastroenteroloji. Safra kanalındaki bir taşı çıkarıp hastanın sarılığını gidermek ya da oradaki bir iltihabı o taşa müdahale ederek gideriyor olmak, anlık cevap alıyorsunuz ve bu sizi çok keyifli bir hale getiriyor. Aynı zamanda mesela acile gelen bir hastaya, kritik bir hasta ya trafik kazası geçirmiştir veya zehirlenmiştir veya kalp krizi geçiriyordur veya beyin felci geçiriyordur. Onlara anlık müdahaleler ve çok küçük, çok uygun dokunuşlarla söylediğim gibi tabii şifa Allah'tan, Allah'ın izniyle onu tekrar hayata döndürüyor olmak, sağlığına kavuşturuyor olmak çok onurlu, mutluluk verici bir şey. Bununla beraber bir takım zorluklar da söz konusu tabii. Bunun hem teknik sorunlar var, hem yönetimsel sorunlar var, hem vatandaşın la uyuşmazlık ya da iletişim kazalarından ortaya çıkan sorunlar olabiliyor. Bunları saymak herhalde uzun sürebilir ama özellikle şunu söyleyeyim. Yorucu bir meslek sonuçta. Her ne kadar söylediğim gibi elde ettiğimiz mutluluk o yorgunlukların çoğunu gideriyor olsa da bazı sorunlar kronik bir şekilde devam ederse de bu da usandırıcı olabiliyor tabii. İşte yorucu olunca ailenize vaktinizi az ayırıyorsunuz.
Evet.
Planlamanızı zor yapıyorsunuz. Randevularınızı organize edemeyebiliyorsunuz. Özellikle cerrahların, gece çalışan ekibin, acil hekimlerinin ve dahili branşta da olsa gece mesai yapanların bu planlamalarına çok uyamıyorlar. Sürekli kendilerini geliştirmeleri gerekiyor. Hem mesleki anlamda hem söylediğim gibi iletişim becerilerini sağlamak için sürekli okuması, öğrenmesi gerekiyor. Diğer meslektaşlarıyla uyum içerisinde olması gerekiyor. Vesaire. Bütün bunları uzatmak söz konusu mümkün ve bunlar da gerçek olan durumlar. Teorik olarak ifade etmiyorum. İşte 30 küsürü geçti benim meslek hayatım ve tıp mesleğini birçok her alanda çalıştım. Yani öğrenciliği, asistan, pratisyen hekimliği, asistanlığı, uzmanlığı, yöneticiliği, hocalığı vesaire hepsinde çalıştım ve birçok sorunları da biliyorum.
Bunu karşılıklı olarak hem politika yapıcıların, devleti yönetenlerin, hem sağlık uygulayıcıların yani profesyonellerin, hekimlerin hem de yönetimin, lokal yönetimlerin bunu koordineli bir şekilde çözmesi gerekiyor. Vatandaşımızın da bu anlayışla destek olması gerekiyor. Tabii ki gelen vatandaşımız bir sorunla geliyor, bir ızdırapla geliyor. Bundan dolayı onun talepleri bizim sınırlarımızı zorlayıcı olabilir. Buna rağmen iki tarafın da anlayış içerisinde olması gerekiyor. Sonuçta hem vatandaşımız hem sağlık uygulayıcıları iyi bir iletişim içerisinde olması gerekiyor.
Evet, meslek hayatınızda karşılaştığınız en ilginç olay nedir? Bunu bize paylaşmak ister misiniz?
Şimdi bu hasta bilgilerine girdiği için bunu çok cevap vermek uygun olmayabilir. Tabii isim vermeden söylemesinde belki sakınca olmaz ama yine de hastalarla kendi aramızdaki özel ilişki sebebiyle bilgiyi korumamız gerekti. Onların o bilgileri bize emanet olduğu için bundan çok da bahsetmek istemem. Ama genel geçer şöyle olabilir. En ilginç değil ama sürekli karşılaştığımız ya da çok sık karşılaştığımız bir durum olarak. Mesela hastaya soruyorum, işte teyzeciğim ne zamandan beri bu rahatsızlığın var? Bizim herif öldüğünden beri var diyor. Diyorum sizin herif ne zaman öldü? İşte 10 yıl önce, 15 yıl önce mesela. Ya da işte ne zaman ameliyat oldun? Bizim büyük oğlan doğduktan bir yıl sonra diyor mesela gibi. Yani bunlar tabii gülümsetici olaylar ama bazen de zorun durumda bırakıyor. Yakınlarda bir hastaya sordum ne rahatsızlığın var? Bayılıyorum dedi. Ama ilk gelişin karın ağrısıydı dedim. Ben bayılıyorum işte dedi. Böyle biraz daha olayı netleştirmek için söyleyince sen bana inanmıyor musun dedi mesela. Aslında ben ona inanmamazlığım değil, durumu tam tespit edip uygun bir tedavi, tanı ve tedavi yöntemini uygulamak istemiştik. Böyle bir takım birçok olaylar oluyor ama çoğunu da paylaşmak istemiyoruz tabii ki. Onların bize emaneti.
Evet. Yapay zekanın gelişimlerinden tıp alanında nasıl faydalanıyor?
Tabii tüm bilim alanlarında olduğu, tüm pratik olan, uygulayıcı olan, hem teorik hem pratik olan daha doğrusu bilim alanlarında olduğu gibi tıp da bundan, yapay zekadan faydalanıyor ve bildiğiniz gibi çok güncel bir olay. Hemen hemen her alanda bu yapılmak isteniyor. Hatta biliyorsunuzdur makale yazmaya kadar gidiyor. Şimdi eğitim sisteminde kullananlar da hem eğitim modelleri geliştirme hem mesela soru hazırlama anlamında da kullanıyorlar. Ama herhalde en çok cazip olan da veya dikkat çeken de sağlık alanında kullanılması. Önce şunu söyleyeyim.
Bu iyi bir bilimsel veri. İnsanların faydasına, mutluluğuna kullanılabilecek bir durum. Bunu kabul ediyorum. Ancak özellikle hekimlik uygulaması, hemşirelik uygulaması açısından dikkat etmemiz gerekiyor. Bir hekimin yapabileceği her şeyi yapamaz. Yani insanın, hastanın duygusunu da anlaması gerekiyor. Onun hareketlerini anlaması gerekiyor. Sosyal durumunu, psikolojisini değerlendirmesi gerekiyor. Bizim mesela hastanın tedavisiyle ilgili bir şeyimiz var. Daha doğrusu tanı ve tedavisiyle ilgili hastayı yönetmek diye bir tabirimiz var. Bu şu anlama geliyor. Hastayı karşılayacağız, onu anlayacağız, muayenesini yapacağız, gerekli tetkikler yapacağız, tanısını koyacağız ve tedavisini yapacağız. Tedavi, özellikle tedavi kısmında sadece bir ilaç vermek değil ya da bir ameliyat etmek değil. O hastanın hem kendi kişisel durumuna göre, psikolojisine göre, ailesine göre, sosyal durumuna göre, yani sosyolojisine göre onun o süreçlerini saydığım baştan itibaren karşılamadan tedavi etmeye kadar ki ve tedaviden sonraki süreçlerinde bütün aşamalarında o hastayı yönetmemiz gerekiyor. Bu şu anlama geliyor. Sana bir mide ilacı yazdım, al git diyemeyiz. Senin işte safra keseni ameliyat edeceğiz, işin oldu bitti diyemiyoruz. Bunun söylediğim gibi diğer durumlarına da bakmamız gerekiyor. Yapay zeka bunu yapamaz. Ancak bu reddedelim anlamına gelmiyor. Bu her şey değil, bunu bilelim. Ancak yapay zekadan da faydalanmamız gereken durumlar var. Örneğin özellikle görüntüleme sistemlerinde röntgen, MR, beyin, bilgisayar tomografi gibi bunları insan gözünün göremeyeceği ya da yorumlayamayacağı derecelerde bir takım programlarla, algoritmalarla tekrar değerlendirip hastanın lehine sonuçlar elde edilebilir. Ya da şu anda bir takım uygulamalar var. Uzaktan diğer sağlıkçıların, profesyonellerin katılacağı bilgisayar sistemleriyle, bu yapay zeka yöntemleriyle yapılan tedavi, hatta ameliyat yöntemleri var. Hem bu eğitime katkı sağlıyor hem de işte örneğin Amerika'daki biri Türkiye'deki birine ya da Türkiye'deki biri Japonya'daki birine müdahale edebiliyor. Ve bunun tabii daha çok gelişmesi lazım. Daha erken aşamalarda olduğunu düşünüyorum. Ya da özellikle Covid döneminde karşılaştık ve bunun bir takım uygulamaları oldu. Bizim Sağlık Bakanlığı'nın da bu çalışmaları oldu. Başka ülkelerde de bunlar gözlendi. Uzaktan hastaları yönetme ya da insanları yönetme, sadece hasta değil, hastanın, kişinin durumunu, sağlık durumunu anlama, hastaya müdahale etme, basit müdahale bunlar yapıldı. Kronik hastalıkların takibinde bunlar kullanılabilir. Sadece bu tanı tedavi açısından değil, bir de sağlık sisteminin yönetimi açısından da Yapay zeka yönetimsel anlamda kullanılabilir. Belki salgınların takibi ya da öngörülerinde de bunları kullanabiliriz. Mesela Covid-19'un salgın döneminde başlangıçta bizim bir takım, ben o zaman yöneticiydim bakanlıkta, bazı öngörülerimiz oldu. Onlarda da isabetli olduğumuzu düşünüyorum. Ama bunu yapay zeka uygulamalarıyla geçmişten günümüze kadar olan, örneğin salgın için konuşuyorum bunu, durumları analiz edip değerlendirip bundan sonraki salgında ne olabileceğini kısmen de olsa öngörebiliriz ve gerekli tedbirleri alabiliriz diye düşünüyorum. Tekrar ediyorum ama her şey değil yapay zeka. Böyle bir yanılgıya gidiyor insanlar. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum.
Buradan tıp öğrencilerine verebileceğiniz en büyük tavsiye ne olur?
Birincisi, bunu sürekli öğrencilerime de söylüyorum. Burada da sizin aracılığınızla ifade etmek isterim. Biz ev sahibi konumundayız. Hastalarımız, bize müracaat eden insanlar bizim misafirlerimiz. Öyleyse Müslüman Türk geleneğine uygun olarak evimize gelen insanlara gerekli ihtimamı, önemi göstermemiz ve onlara en layık şekilde ikramımızı yapmamız gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi, gelen vatandaşlarımız bir ızdırap üzere geliyor. Bir sıkıntıları var. Ya psikolojik ya da organik bir sorunları var. Öyleyse onlara yardımcı olmamız gerekiyor ve onlar bize bu hallerini son zamanlarda belirginleştiği gibi ajite bir halde gelebilirler. Buna rağmen onu güzellikle savup, yönetip onlara yine de bizim ikram etmemiz gerekiyor. Bunda da Aliya İzzetbegoviç rahmetlinin güzel bir sözünü hatırlatmak istiyorum. Düşmanlarımız bizim öğretmenlerimiz değil diyor. Bize kötülük yapana biz kötülük yapacağız diye bir durum söz konusu değil. Yine bu Müslüman Türk geleneğine uygun değil. O yüzden hasta hangi halde gelirse gelsin bizim olabildiğince onlara yardımcı olmamız gerekiyor. Bir diğeri, mutlaka kendilerini geliştirmeleri lazım. Tıp, özellikle tıp, çünkü direkt insana dokunuyoruz. Direkt insana katkı ya da zarar veriyoruz. Öyleyse sürekli kendimizi yenilememiz, geliştirmemiz, yeni verileri takip etmemiz gerekiyor. Zira tıp bilimi çok dinamik bir bilim. O günceli takip etmemiz lazım ve sürekli de işte hocalarımızdan, diğer meslektaşlarımızdan bilgileri elde etmemiz gerekiyor. Bu arada yine diğer sağlık çalışanlarıyla da organize bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Yani biz sağlık hizmetini sunarken bir takım olduğumuzu hekimiyle, uzman hekimiyle, pratisyen hekimiyle, hemşiresiyle, diğer sağlık çalışanlarıyla bir takım olduğumuzu unutmamamız gerekiyor. Öyleyse bu takımı da yine doktorlar yönetecekler ve hastaya, insanımıza en iyi hizmeti sunmaları gerekiyor. Kısaca böyle söyleyebilirim.
Dinleyicilere son olarak neler söylemek istersiniz?
Tabii her ne kadar hekimlere, meslektaşlarıma biraz önce söylediğim tavsiyeleri yapıyorum. Onlar mutlaka bunu yapmamız gerekiyor ama misafirliğe gelen İnsanların da hani misafir bulduğunu değil umduğunu yer hesabı, tabii ki haklarını arasınlar. Tabii ki taleplerini iletsinler ama her zaman nezaket içerisinde olmamız gerekiyor. İster hasta olalım, ister doktor olalım, ister kasap olalım, ister manav olalım, ister müşteri olalım. Hiç fark etmiyor. Her aşamada, her yerde nezaketimizi korumamız gerekiyor. Bunu hastanede de yapmamız lazım, postanede de yapmamız lazım. Fırında ekmek alırken de yapmamız gerekiyor. Otobüse binerken de yapmamız gerekiyor. Birbirimizin hakkını yemememiz gerekiyor. Mesela araya girmek demek, randevu dışında araya girmek demek, bir başka hastanın sırasına, hakkına tecavüz etmek anlamına gelir. Bir de şu var, bir sorun varsa ki olabilir, bir tek hastanelerde ya da sağlık hizmeti alırken değil, diğer hizmetlerde de bu sorunlar olabilir. Bunu kendimiz çözmek yerine, yani kararı vermek yerine ilgili yerlere müracaat yaparak, şikayetimizi ifade ederek durumun tespit edilmesini ve varsa yapılacak düzenleme bir şey, onun ifade edilmesi gerekiyor. Kendi başımıza sağlık çalışanını düzeltmeye çalıştığımız zaman hem kendisi bundan olumsuz etkileniyor. İnsan hali bu. Sonuçta hekimler de şöyle olsun böyle olsun desek bile sonuçta onlar da insan ve hem kendisine hem diğer hastalara olumsuz yansıyor. Bir de şunu unutmamamız gerekiyor. Biz hekimler olarak, hemşireler olarak veya diğer sağlık çalışanları olarak bu toplumun bir parçasıyız. Toplum neyse biz de oyuz. Toplum hep beraber kendisini geliştirecek, iyileştirecek, maddi manevi durumunu, ahlak durumunu geliştirecek. O zaman doktorlar da daha iyi olur, hemşireler de daha iyi olur, diğer meslek çalışanlar da. Bundan dolayı söylediğim gibi birbirimize karşı sabırlı olacağız, birbirimizi anlayacağız. Hem hekimler, dikkat ederseniz önce hekimler anlayış göstersin diye ısrarla da söylüyorum. Ama hastalarımızın da bu anlayışı göstermeleri gerekiyor. Bir de şunu ifade etmek isterim. Direkt fiziksel olarak veya sözel olarak direkt insanlarımızın sağlık çalışanlarına müdahalede olması, olumsuz anlamda söylüyorum. Şiddet demek istemiyorum burada. Ya da gereksiz bir haldeyken sürekli bir şikayet hali genel anlamda sağlık hizmetini aksatıyor. Az önce söyledim. Ben hekimlik mesleğinin her aşamasında bulundum. Yöneticilikte Allah nasip etti bulundum. Ondan dolayı çok iyi biliyorum. Bu hakları aramasının anlamına gelmiyor. Ancak gerekmediği sürece de Laf olsun diye sağlık kuruluşunu ya da sağlık çalışanına şikayet etmek doğru olmuyor. Bu şu anlama geliyor. Bu sağlık hizmeti uygulayıcılar pasif bir direnişe geçiyorlar. Bunu hem devletimizin, kanun yapıcıların, yöneticilerin, hem merkezi hem de lokal yöneticilerin hem de vatandaşlarımızın çok iyi anlaması gerekiyor. Bu sayede hem hastaneye geliş tekrarı artıyor hem de başka hastanelere müracaatı artırıyor. Sevk zincirini, sevkleri artırıyor. Bu da hem hastalara yük getiriyor hem de kamuya mali bir yük getirmiş oluyor.
Evet, bizi bilgilendirdiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Sevgili dinleyiciler, konuğumuza bizleri bilgilendirdiği için teşekkür ederiz. Haftaya yeni bir konuğumuzla sizlerle beraber olacağız. 98.6 Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Radyosu'nda Belirli Günler ve Haftalar programını dinlemede kalın, hoşça kalın.